Ne haber arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte e, şey açacağız. E, iki, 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 iki bir pakette gelen e, bir şey yapacağız.
Evet.
E, FIFA World Cup eski şu şeyden.
Torasemid versin.
Sadece iki, iki, iki tane Legend bir, ama kimler çıkar onu bilemem.
Hı hı.
İki tane Legend, iki tane de e, Limited Edition çıkıyor.
Tamam. Torasemid konuşuldu hocam.
Ama bu serinin vakti geçmişti arkadaşlar.
Saatlik tansiyon artmaması için torasemidle ilgili revizyon yapabiliriz ama bu hasta elli miligram aldı hocam.
Şöyle göstereyim.
Ve ben devam ediyorum izninizle. Medikal tedavisiyle birinci ayında yüz miligram Alexa e, titreledik.
Ben eskiden de bunları çok seviyordum. Bak şunlardan zaten Limited Edition olduğu anlaşılıyor. Bunlar normal kart.
E, kırk miligram olan torasemidle on miligrama indi.
Bunlar Limited Edition olduğu anlaşılıyor zaten.
Yani dört tabletten on miligrama düşürüldü şeklinde söylemiştim ama sizin yine e, hani e, şey dışında torasemidle ilgili karşı olmak adına e, öneriniz olacak değilse tabii ki bunu da revize edebiliriz.
Hemen bir bakalım. Şöyle bir paket içinde gelmişti bir tane plastik. Ben daha yeni açtım. Ve kimlerin olduğunu bilmiyorum. Bruno Fernandes yoktur. Peter. Ronaldo çıksın.
Evet. Başlangıç elektrolit değerlerimiz bu şekildeydi iki bin on altı.
Vallahi Ronaldo çıktı.
İkinci ayda e, yüz miligram iki çarpı bire titre ettik.
Kardığım için. Bruno Fernandes dediğim için Bruno Fernandes çıktı.
Hastamızın fonksiyonel sınıfı iki üç olarak kabul etti ve içerdi azaldı.
Messi çıkmaz. Yok, Messi çıkmaz da.
altıncı ayda hastamızı e, yine yüz miligram iki çarpı bir ile devam ettirebildik.
Çünkü ona çok gıcığım. Ee, <laughs> e, ne çıksın?
Bu hastanın zaten günlük tansiyonları e, yüzler civarında olduğu için iki yüz miligram iki çarpı bir dozuna çıkamadık.
Müller çıksın. Messi çıkarsa
E F'si yirmi sekizlerde ve fonksiyonel kapasitesi iki olarak devam etti.
kartı yırtarım. Gördüm. Başlayacağım ya.
Hasta aktif hemşireliğine devam etti.
Ben çok gıcığım bak bu Messi kartını videodan sonra yırtacağım.
E, yürüyüşlerine devam edebildi. Egzersiz kapasitesi arttı. Pro B N P başlangıca göre altı bin beş yüz otuzdan beş yüz yirmiye indi.
Şu an siz görün diye yapıyorum. Şu an elimde titriyor bu.
Ve Nottingham Health Profile, e, hocam bahsetti.
Ama bu çok güzel. Buradan Messi daha iyi diyenler var ya.
Sonuçta sağlık yaşam kalitesi açısından bizim kronik hastalarda e, burada insan profili kullanıcımız verdiler.
Onların seçimi de bir puanlarına bakalım. iki yüz doksan dört, iki yüz doksan beş.
Bunu birazdan daha detaylandıracak.
Du, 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 du.
Bir tabloda iki bin on yedi iki bin yirmi döneminde baktığımızda ejeksiyon fraksiyonu da e, hafif ılımlı bir belki kişisel e, iyimser veya observer farklılık olabilecek de denebilir.
Bir tane de Bruno Fernandes çıktı. Şöyle göstereyim. Şöyle koyalım. Bunlar düşüyor ama neyse.
Hafif düşmediği en azından söylenebilir.
Ben böyle şeyler ne şeyden E on birden falan alıyorum.
E, ama farklılık da yeterli olarak devam ediyor. Pro B N P'sinde altı bin üç yüz otuzdan e, zaman içerisinde düşüş e, görüldü.
Ben göstereyim arkadaşlar şöyle. Ben bunu da şuraya koyabilsem koyacağım.
Fonksiyonel sınıfı iki olarak şu an iki bin yirmi üçte devam edebiliyor. Nottingham sağlık profiline baktığımızda ki bu anket ağrı, duygusal reaksiyonlar, sosyal izolasyon, fiziksel aktivite ve enerji gibi kalp yetersizliği hastalarının e, olası etkilenebileceği durumları klinik olarak da irdeleyen bir anket.
Arkadaşlar bunları da şöyle koydum. Çünkü orada şey olmadı. Arkadaşlar şöyle bir paketten çıktı. Ama böyle internette sipariş ettiğimde hep böyle paketlerden çıkıyor.
altı yüz çok çirkin bir yaşam kalitesi gösterirken daha düşük skorlarda daha ılımlı gösteriyor.
Bunu da buraya koyup bay bay arkadaşlar.
Burada enerji seviyesi, emosyonel ve durum